Selamünaleyküm herkese. Orhan abi balığı gene kırdı. Şimdi e, Darıca'ya geldik yine ama normal meramızdan daha farklı bir yerdeyiz. Biraz yer deniyoruz, yeni meralar. Aynı meraları deneyince ondan sonra insanlar aynı meraya yığılıp kalıyorlar. Of, ne bastı ha. İnsanlar aynı meraya yığılıp kalıyor. O da çok hoş olmuyor arkadaşlar. Bakın bakın boylara bakın. Daha demin Orhan abi tek başına balığı kırıyordu.
Koymayacaksın değil mi?
<laughs> Yok. Orayı keserim. Evet arkadaşlar, balığı aldık. Oraları kesiyorum abi. <laughs> Şey yapsan sen de. <laughs>
Oha. Abi tam önümde bastı ha.
Of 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 of. Of of of, boylara gelin. Arkadaşlar bunlar, Allah, ışık çok fazla geliyor değil mi?
Hmm,
Evet, güzel bir mera daha bulduk sanki. Güzel boy yapıyor ve bugün su, şu an durduğumuz yer normalde suyun altında arkadaşlar. Nereden baksanız iki metreye yakın su kendini geri çekmiş. Tabii bunun birçok sebebi olabilir. Mevsim, dolunay, deprem. Hani onu artık jeologlar bilir. O kadar yorum yapabilecek şeyde değilim. Düzeyde değilim ama gel git genelde of atar atmaz vurdu ha. Bıraktı, aldı. Gel git genelde balığı şey yapar. Arkadaşlar Orhan abi yapıştırmaya devam ediyor. Şöyle ikisini bir gösterelim de. Kardeşlik adı altında. Gulu gulu gulu. <laughs> Deli gibi istavrit yapıyor. Yani yazın, ya yazdan bir farkı yok değil mi? Bakın Orhan abi gene Orhan abi gene yapıştırdı.
Şu an yazdan daha iyi. Balık
Of, zıplaya zıplaya geliyor ha. Bakın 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 boylara bakın. Çok iyi boylar. Orhan abi ışığı fazla tutmayayım. Işık rahatsız edici düzeyde. Bir önceki videolarımda ışığım yok diye serzenişte bulunuyordum. Şimdi videoya bir bakıyorum abi.
fazla diyor.
Balık şey gibi parlamış. Zeki Müren gibi. Şu an bir nokta iki gram atıyoruz. Niye bir nokta iki gram atıyoruz? Çünkü e, su biraz çekildiği için,
Hiç aksiyon bile vermedi.
değil mi? Direkt alıyor. Ama benim niye almıyor? Su biraz çekildiği için e, sığlaştığından dolayı birazcık erimi ileri almaya çalışıyoruz. Orhan abi gene yapıştırdı.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Serhat abi bizi sevebilir.
Arayalım onları ya. A- Ağzımdan öyle bir buhar çıkıyor ki jiketin nereye düştüğünü görmüyorum ha.
Hatta ben hatta gideyim. Hem çantaları alayım.
<laughs> Getirirler abi onları ya.
Onlar kendi çantaları da var ya. Ayıp olur öyle ya.
Benim çanta boş.
Ben gideyim.
Aldı.
Benimki de
Of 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 arkadaşlar süper basıyor.
ben çantayı alayım.
Gene Ajido'yla avlanıyoruz. Arkadaşlar eğer aji takımı alacaksanız böyle çılgın paralar harcamayın. yedi bin liralara e, bu işi bitirebiliyorsunuz şu anda. Aman diyeyim paranızı çöpe atmayın, böyle garip garip markalara para basmayın. E, pişman olursunuz çünkü zaten ortalama hepsi aynı kamış. E, aman diyeyim gözünüzü seveyim yani. Heyecana kapılıp da e, on bir, on iki, on üç bin lira bir kamışa para vermeyin. Gidin o para, geri kalan parayla da e, makinenizi alın. Güzel bir makine. Takım yapın, geçin. Hop koyuyor. Aldı arkadaşlar. Evet, çok güzel balık yapıyor. Maşallah, subhanallah. Ee, diyecek çok da bir şey yok yani. Balık aldıktan sonra üzerine çok bir şey konuşulacak bir durum kalmıyor. Mesele zaten balığı almakta. Yani bir şeyi anlatmak başarı değil. Bir şeyi bilgisini vermek başarı değil. Başarı bu işi fiziki kısmında reale dökmek. Yani sen bu balığı alabiliyor olman gerekiyor. Şimdi bir matematik hocasının sana formülü anlatıp soruyu çözemediği zaman ne olur? Ee, anlattığı şeyin hiçbir anlamı kalmaz. Şimdi siz gidiyorsunuz balık muhabbeti yapıyorsunuz biriyle. Bak yine bıraktı. Biriyle balık muhabbeti yapıyorsunuz. Adam işte sen diyorsun ki şunu tuttum. Adam sana atıyorum iki kilo levrek atıyor. Abi nerede tuttun balığı? Tekirdağ'da. Neresinde? Filan yerinde. Söylemiyor zaten mereyi. Gel bir gün beraber gidelim. Bakalım aynı balığı sen de ben de tutabiliyor muyuz? Tamam mı? Adam seni oraya götürmeyecek zaten de. E, o da tutamayacak. O gün sen de tutamayacaksın veyahut da ikiniz de tutacaksınız. Olay bundan ibaret. Milletin size gösterdiği balıklarıyla, balıkların büyüklüğüyle, boyutuyla kimsenin balıkçılığını yüceltemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ha, tuttuğunuz balık mı? Gel kardeşim bu meraya, şu merada levrek tut o zaman. Senin bilgi ve birikimin çok üst seviyedeyse, insanlara ahkam kesecek, kendini onlardan üstün görecek kadar bilgiliysen gel bu meraya. Bu merada bir hafta avlanalım, bu merada bir tane levrek yapıştır ya. Yapabiliyor musun? Yapamaz. O yüzden arkadaşlar insanlara hayranlık ve sevgi duyarken veyahut da insanlara böyle gözünüzle değerlendirirken kendinizi o meradaymış gibi hayal edin ve ben de yapabilirim deyin. Çünkü Bakın. Bunu siz de, bugün burada siz de olsanız doğru malzemeyi kullanarak bu avı sen de yapacaksın. O yüzden bu av, bu balık bana özel bir balık değil. Gözünüzü seveyim, bunu e, kendinizi kendinize olan inancınızı arttırın yani. Bunu sen de yapabilirsin, ben de yapabilirim. Bak şu an yine çok güzel balık alıyoruz videoda. Video kapalıyken de çok güzel balık alıyoruz. Yine eve götüreceğim balık çıktı. Şükür, tamam, benim için olay budur. Bu videolarda amaç ne? Bir videoyu niye izlersin? Bir videonun fiziki görseli göze hitap ettiği için izlersin. İki, senin bölgende yaşayan biriyimdir. Ee, senin avlanda avlanıyorumdur. Hop geldi gene. Sen de bunu e, izleyip, aa bu nerede avlanıyor? İşte şurada avlanıyor. Bugün Darıca'da avlanıyor. Darıca'da bu balık çıkıyormuş diyebilirsin. Üçüncü olarak da benim konuşma tarzımı, benim samimiyetimi yakın bulursun. Beni izlersin veyahut da beni samimi bulmazsın. Gider Ahmet'i, Mehmet'i izlersin yani. Bir insana neden beni izlemiyorsun veyahut da neden işte o kanalı izliyorsun, neden bu kanalı izliyorsun? E, yorumlarını Allah şey dalga geliyor. Yorumlarını yapma. E, bir şeyi beğendiğin için izlersin, beğendiğin için kullanırsın. Tamamen hayat bundan ibarettir arkadaşlar. O yüzden yani e, lütfen diyorum. Ben de video çekiyorum. Ben de isterim. Hepiniz beni izleyin ya. Hepiniz benim kanalıma abone olun. Bu benim çok hoşuma gider. Ama demek ki benim de bir eksiğim var. Yani e, o şekilde ilerleyin. O yüzden ben de isterim yani gerçekten beni izleneyim yani yüz binler izleneyim, on binler izleneyim fark etmez. Bu insanı gerçekten mutlu ediyor. Çok güzel bir şey yani. Sonuçta ben burada balık tutuyorum. E, bunu bir platforma döküyorum. Ve karşılığında beğeni, ilgi, alaka, işte sohbet, muhabbet, bir aile ortamı kuruyorum. Bu çok güzel. Beni ya bu beni tatmin ediyor. Nasıl tatmin ediyor? Ee, insanlar bana farklı bir yaklaşımla yaklaşıyorlar. Çok güzel bir şey bu. Yani ben onlara iyi yaklaşıyorum. Onlar bana iyi yaklaşıyor. Çoğu insanla abi, kardeş, arkadaş, dost. Yani ben eşlerimi tanıştırdığım arkadaşlarım var. Ailecek görüştüğüm arkadaşlarım var. Sonuçta bu bir sosyal hayat av dışında. Bir sürü insanla tanışıyoruz ya. Bazen iyi dostluklarla bitiyor, bazen kötü dostluklara dönüşüyor. Bilemezsin, bu hayatın içinde olan şeyler. Ama yüzde doksana vurdum mu her zaman bana sizler olumlu şeyler kattınız yani. Hep yeni yeni insanlar, yeni yeni arkadaşlar, yeni yeni maceralar demek. Yani o yüzden çok güzel bir şey. Keşke e, herkesle birebir görüşebilsem. Ben çok seviyorum gerçekten. İnsanlarla iletişim kurmayı, insanlara e, olumlu yaklaşmayı gerçekten çok seviyorum. Yani e, Binlerce kişi yazsın, ben binlerce kişiye tek tek üşenmeden cevap veriyorum. E, çünkü bu beni e, mutlu eden bir durum. Ben bundan gocunmuyorum, rahatsızlık duymuyorum. E, çok güzel bir şey bu. Ya kimi insan bunu sevmeyebilir. Kimi insanın kişiliğine aykırı gelebilir, farklı gelebilir. Bir sürü sebep olabilir ama ben gerçekten e, toplumsal şeyleri çok seviyorum. Hele bu işte e, kendimi bulduğuma inanıyorum. E, çevremdeki insanlar da bunun benim için kanıtları. Başkasından onay veyahut da bu konuda beğeni almak e, çok önemli değil. Ailemin desteği, arkadaşlarımın desteği bu konuda beni bu şekilde yönlendiriyor. Çok güzel bir şey. Hepinize de inşallah yakın bölgelerdeki, uzak bölgelerdeki. Ben şu an uzağa gidemiyorum, Allah var. Ee, doğum olduğu için, çocuk küçük olduğu için. Mesela Çanakkale'den çağırıyorlar, Amasya'dan çağırıyorlar, birçok yerden çağırıyorlar. İç Anadolu'dan Tatlısu'ya. Hepsine gitmek isterim ama hepsine gidebilme hem maddi imkanım el vermez. Ee, çok yüksek gelirlerde yaşayan insanlar değiliz. Şahsım adına. Hemen şunu çekeyim, telefon çalıyor. Yani her yere gitmeyi tabii ki isterim. Ama e, böyle bir şey tabii ki e, çok mümkün olmuyor. İnşallah zamanla bu iş ilerleyince e, güzel şeyler yaşayacağıma, güzel insanlarla daha fazla tanışacağıma, vakit geçireceğime inanıyorum arkadaşlar. Gene çok konuştuysam affınıza sığınıyorum. Ama insan e, şu an Orhan abi falan da yok. Tek başımayım. Tek başınayken e, gerçekten e, içini döküyor. İçindekileri birebir konuşuyor. E, planlı bir konuşma olmuyor. Ne, ne konuşuyorsan avda burada içinden ne o an geçiyorsa bütün samimiyetini ona aktarıyorsun. Bazen doğru konuşuyorumdur. Bazen yanlış konuşuyorumdur. Kimine mantıklı, kimine mantıksız geliyordur ama zaten e, milyarlarca insanın birbiriyle birebir aynı görüşte olması imkansız. Aynı bu siyaset gibi seksen milyon seksen parçaya bölünmüş durumda. Farklı farklı görüşler olabiliyor yani. Bu e, çok da anormal bir durum değil. O yüzden illaki balık camiasında da sosyal medyada da e, ayrılıklar, görüşler, farklılıklar olacak. Olması gerekiyor zaten. Herkes bir şeye beyaz derse siyahın güzelliği kalmaz. Siyah mavi dersen mavinin güzelliği kalmaz. O yüzden bırakın farkları olsun ama dediğim gibi her zaman lütfen her şey saygı çerçevesinde kalp kırmadan e, etik bir şekilde ilerlesin. Yani bu işte ben Allah yukarıda kimseyi ne rakip ne rekabet ne küçümser ne yüceltirim. Herkese eşit bakarım. E, ama herkesin de bana o şekilde davranmasını isterim.
Ee, birbirini sevmeyen insanlar varsa, benim de av şeklini, konuşmasını sevmediğim çok insan var. Ama ben gidip de adama konuşsam bile bunu söylemiyorum. Bunu güzel niyetle söylüyorum. Abi şunu şöyle yapsan kardeşim, bak bunu böyle yapıyorsun. Doğru anlar, yanlış anlar. O ona kalmış ama kimsenin kalbini kırmanın peşinde değilim ki. Kırmam yani. Bir insanla anlaşamıyorsan da o insanla e, ava çıkmam. Şimdi birine zorla güzellik olmaz derler ya. Zorla güzellik olmaz. Öyle işte arkadaşlar. Kendi kendinize konuşunca böyle bazen aa susamuru var. Nanayı yedik. Biraz açıktan geçiyor ama mutlaka meradaki balıkları <laughs> sağa sola kaçıracaktır. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ee, siz de yorumlarda aynı görüşteyseniz destek, farklı görüşteyseniz farklı görüşünüzü dile getirin. Ee, burada hep beraber konuşalım. Tek amacımız ne olsun biliyor musun? Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Şu balıkçılığı bir adım öteye taşıyalım. Adam teki çıkmış, profesörün teki. Olta balıkçılığı paralı olsun. Avrupa ülkelerinde paralı bilmem ne. Ya bırakın şu Avrupa sevdasını ya. Yok Avrupa'da şöyle, Avrupa'da böyle. Avrupa'nın gide gide balığını mı aldın yani? Olta balıkçılığı mı sana şey geldi? E, eksik geldi yani koskoca ülkede. Ya olta balıkçılığı e, çok yanlış insanlar yapıyor dahi olsa çok küçük sonuçlara sebep verebilir arkadaşlar. Tamam, e, fikir olarak yanlış fikirde ilerleyebiliriz ama yani bu, bu işe paralı yapalım demekten ziyade bu işi nasıl güzelleştiririz demesi gerektiği yerine, ya ne bileyim bu işin üniversitesi bile açılabilir. Bu işin fakültesi olabilir. Bu işin birçok alanı olabilir. Çünkü gerçekten ülkemizin e, dörtte üçü sularla kaplı. Hatta ben dörtte dördü, çünkü iç sularımız da deniz kadar büyük bizim. Bir Van Gölü, bir İznik Gölü, bir bilmem ne gölü, Bafra Gölü gerçekten çok büyük. Yani deniz kadar, çoğu ülkenin denizinden büyük. E, dörtte dördümüz tamamımız suyla dolu bir ülkede. E, suyun üzerine bakanlığımız dahi yok doğru düzgün. Yani Balıkçılık Bakanlığı, bilmem ne bakanlığı olması gerekiyor yani gerçekten. Avrupa'da bunların örneklerini işte görün. Gidip de adam bilmem ne bakanlığı açmış, temizlik bakanlığı açmış, yok kaldırım bakanlığı açmış. Var böyle örnekler Avrupa ülkelerinde, Asya ülkelerinde. Bunlara takılın ya. Oltacılığı ne yapabilirsin? Evet, mesela amatör balıkçılık belgesi var. Amatör balıkçılık belgesini zorunlu hale getirebilirsin. Bunun için de belli kriterler, uygun kriterler bulup, uygun bakın, saçma sapan değil, uygun kriterler bulup insanları e, bu işe yönlendirebilirsin arkadaşlar. Böyle şeyler kafa yorun. Öyle olta balıkçılığı paralı olsun. Ya biz zaten bir ton para harcıyoruz.
Bir takım kuruyoruz on bin lira şey tutuyor artık yani. Tamamını her şeyini alsan. Sen neyden bahsediyorsun? Profesör olmuş ama gerçekten e, aklı sadece paraya çalışıyor demek ki. Çok komik bunlar. Gelsin ben ona vereyim, bu dersi vereyim yani. Paralı olsun bilmem ne olsun. Ya böyle böyle komik, böyle cahilce düşünceler olmamalı ya. Bunu haberlerde yeni konuştukları için dile getiriyorum ha. Yoksa gündeme alınacak konu bile değil ama çıkmış bunu da haberini yapan bir toplum var yani. Çok komik. Her şeyin açığı var. Bizim şurada zevkimiz, keyfimiz, sporumuz insanların gözüne batmamalı. Ama şaşırmam. Gerçekten şaşırmam. Bu işi paralı hale çevirirlerse şaşırmam yani. Şimdi su samuru girdi ya, farkındaysanız iki üç atıştır e, bir hareket yok. Su samuru bulunduğu bölgeyi dağıtıyor arkadaşlar. Yuva varsa yuvayı dağıtıyor. Direkt yuvaya giriyor. Çok avcı bir hayvan. Ve hızlı hareket ediyor. Kesinlikle e, yunusların avlanma şekli gibi böyle balığı kovalıyor. Meradan balık çekiliyor. Bakın şu an dördüncü atışımı yapıyorum. Bak vurdu galiba. Vurdu. İyice balık kıyıya geldi. Oh, kıyıda vuruyor. Çünkü muhtemelen samur hayvanı rahatsız etti. Ferhat abinin gelmesiyle beraber bir eksilme oldu. Olmalı değil yani. Dedim ya size, Ferhat abiler geliyor. Ondan sonra on tane balığı zor aldım. elli tane de atış yaptım yani. Şaka şaka arkadaşlar. Bakın balık geldi yine. Ama onlar tutamıyorlar. Mera gezgini farkıyla. Oy Allah'ım Allah'ım Allah, boylara bak. Ferhat abi boylara bak. Hemen kur, hemen kur takımı. Hemen kur. Ferhat abi diyor ki beni konuşturuyorsun diyor, balığı alıyorsun diyor. Bak yine balığı aldık eğer kaçmazsa. Artık balığı aldım demek istemiyorum. Balığı aldım lafını dediğim anda balık geliyor böyle, ondan sonra kaçıyor. Işık fazla rahatsız ediyor değil mi? He Orhan abi.
Takıl ya.
Bana ne ya?
Ben videonu çekiyorum.
Benim, benim rahatsız ediyor, seni rahatsız ediyor.
Yani.
Böyle duyarsız olacaksınız arkadaşlar. Mera Gezgini takipçilerine özel duyarsızlık seansı.
Bizi zorla getiriyor abi.
Bizi zorla getiriyor. Gelmeyenin diyor. <laughs>
Gelmeyeni gruptan atarım diyor.
Ya bugün yine öyle aslında çok ava çıkasım yoktu. Ee, Oğuz abi kandırdı. Bayağıdır av sözümüz vardı Oğuz abiye. E, kandırınca geldik. Yoksa gerçekten biraz böyle midem bulanıyordu falan. Bugün de balık yedim. Balık herhalde dokundu. Tabii kendi tuttuğum balık değil, alma balıktı. Hamsi. E, o da biraz dokundu, rahatsız etti. Ondan dolayı böyle bir tatsızlığım vardı ama e, açık hava Allah'tan iyi geldi.
Mera, Mera Gezgini takipçileri hasret kalmasın.
Neyi abi?
Mera Gezgini takipçileri hasret kalmasın diye.
E tabii abi. Yani şu an e, Kudüs'te yaşananları görüyorsunuz. Bırakın yaşanan insanlık dramını. Bu soğuklarda o insanların e, ne zorluklarla yaşadığını, mücadele ettiğini, burada din, dil, ırk fark etmez. Bu insan olan, nefes alan her canlı için geçerli. Çok zor şartlar. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. İnşallah böyle şeyler dünyada hiçbir zaman yaşanmaz. Ee, yani üzücü olaylar. Evet, balığımız geldi. Adamlar burada yok lider bağlayacaklar falan filan derken arkadaşlar ben balığı kırıyorum. Ben gün sonu yaparken onlar da oltalarını toplarlar artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi ben son atışlarımı yapayım. Artık balık yok. Görüyorsunuz yani zorlamaya da gerek yok. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, beni izlerken umarım keyif alıyorsunuzdur. Çünkü ben çekerken çok keyif alıyorum. Ve karşımda da sizler varmışsınız gibi e, konuşaraktan sohbet ediyorum. E, umarım yine güzel bir av olmuştur. Aralığın ortasını geçtik artık. E, bu soğuklarda bu emeğe bir karşılık gelir diye düşünüyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa e, beni çok mutlu eder. Ee, arkadaşlar son atışımı yapayım ve kendinize iyi bakın diyeyim. Balık gelsin gelmesin kapanış yapalım. Balıkları en son göstereceğim size. Bakalım balıkla kapayabileceğiz mi?
Geldi.
Evet, balıkla bir kapanış olmadı. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.